Deniz ticaretinde mallarınızın nakliye maliyetini kim üstlenir? Bugün CFR, maliyet ve navlun kavramını açıklıyoruz. Satıcı navlunu öder ama risk alıcıya geçer. Malları gemiye yüklerken risk alıcıya geçiyor. Bu, satıcının masrafları üstlenmesine rağmen zarar alıcının sorumluluğunda demek. CFR yalnızca deniz taşımacılığı için geçerlidir. Sigorta alıcının sorumluluğunda, satıcı yapmaz. Navlun ücretleri alıcıya avantaj sağlar. Ama dikkatli olmalısınız. Bir örnekle açıklayalım. İstanbul'dan ABD'ye tekstil ürünleri gönderen bir firma, CFR New York şartlarında anlaşma yapar. Şirket malları İstanbul limanında gemiye yükler ve navlun ücretini öder. Ancak mallar gemideyken meydana gelen herhangi bir hasar veya kayıp ABD'deki alıcının sorumluluğundadır. Alıcı, navlunu ödemekten muaf olmasına rağmen sigorta yaptırarak riskini en aza indirmelidir. CFR, maliyet ve navlun açısından satıcıya avantajlar sunarken, alıcı riski taşıdığı için dikkatli bir şekilde yönetilmesi gereken bir teslimat yöntemidir. Bir sonraki videoda CFR'nin sigorta dahil versiyonu olan CIF'yi detaylandıracağız. Bizi izlemeye devam edin. Dış ticarette her adımı adım adım öğreniyoruz.